Bayramdan bir hafta önce yapılması planlanan emekli ikramiyelerinin emekli vatandaşlara bin yüz olacak şekilde yatırılması bekleniyor. S S K ve Bağkur emeklileri emekli ikramiyesinden faydalanma imkanına sahip olacak. Bu ikramiyeler sayesinde vatandaşların rahat bir nefes alması da sağlanacak. Birçok vatandaş emekli ikramiyeleri hakkında herhangi bir zam yapılıp yapılmayacağını da merak ediyor. Bunun üzerine vatandaşlar tarafından emekli ikramiyeleri için araştırmalar sürdürülmeye devam ediyor. iki bin yirmi üç emekli bayram ikramiyesi için rakam verildi. Emekli ikramiyesi alacaklar dikkat! Birçok emekli, bayram ikramiyesine zam yapılıp yapılmayacağına yönelik araştırma yapmayı sürdürüyor. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesinde emeklilere ikramiye ödeniyor. Bayram ikramiyeleri emeklilerin hesaplarına yatırılırken, Ramazan Bayramı ikramiyesi ile ilgili araştırmalar da devam ediyor. Bu kapsamda, bayram ikramiyesine zam yapılıp yapılmayacağı büyük bir merakla bekleniyor. Bayram ikramiyesi kapsamında, önceki sene emeklilerin hesaplarına bin yüz T L yattı. Her iki bayram öncesinde verilen ikramiye ile beraber, toplamda iki bin iki yüz T L ödendi. Çok sayıda vatandaş tarafından büyük bir merakla beklenen bayram ikramiyesine zam gelip gelmeyeceğine yönelik henüz resmi bir açıklama yapılmadı ancak farklı zam oranlarıyla hesaplama yapıldı.